Oldu gibi. Şurada birkaç gündür su kalmış. Şu makineyi çalıştırayım. Sonra birlikte bir brangusları kontrol edelim. Eyvallah İsmail. Hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam Hasan. Güzel. Şu an besicilik için en uygun ırk bana göre Simental veya Belçika mavisi. Belçika mavisi Türkiye'de çok bulamadığımız için en iyisi şu an için Simental diyebiliriz. Ama yani yanında Holstein'dır, Akbaş'tır. Bunlar da yine iyi kilo alan hayvanlar. Kötü değil bunlar da. Angus bayağı tehlikeli.
Abi çevrede kaçan, biz uyuşturucuyla hayvanı durdurabildik. Çevrede kaçıp da silahla öldürüp durdurabilen insanlar var, öyle diyeyim. İnek yukarı tarafta, birazdan gideceğiz. Abdullah, yani yem karma varsa normal balya daha iyi. Yem karma yoksa toz saman daha iyi. Bu arada toz saman da olsa balya da olsa mutlaka su koymanız gerekiyor. Yaz da olsa kış da olsa samanı mutlaka ıslatın. Söyledim ya Abdullah, sesim mi gelmedi? Makine varsa normal balya. Makine yoksa toz saman. Süt için ırk fark etmez bana göre. Eyvallah Ali. Bunlar yine mi suluğu devirdi ya? Ya oğlum siz hiç mi adam olmayacaksınız? Allah'a şükür iyi. Bir sıkıntı yok, durum vaziyet iyi. Uğraşıp duruyoruz. Atlarını şöyle 2-3 ayda bir falan temizliyorsun. Çok sık değil. Gaziantep'teyim. Yok, daha önce Menemen'deydim. Kiraz'a hiç gitmedim.
Aleykümselam Tatar Şahin. Burak, kurtarma şansım var evet. Bu tarz bir meme kör hayvanlarda ben genelde zaten 5,5-6 aylıkken kuruya çekilmesinden yanayım. Erken kuruya ayırdığın zaman meme bezleri tamamen topluyor, boşaltıyor içine. O süre zarfında düzelme şansı, ihtimali çok yüksek oluyor. Merada hiçbir ırk fark etmez. Meraya hangi hayvanı gönderirsen gönder zaten alacağın en fazla 6-7 kilo. Bu hayvan doğum mu yapmış? Ha, çuvalmış. Ben de eş sandım şuradakine. Çuvalmış. Şu doğum yapacak bugün yarın. Ha, doğum yaptı da acaba düşük mü yaptı diye korktum. Aleykümselam. Aslan Bey bak şu köşede oturuyor. Aslan. Aslan. Hop. Baktı. Zeytin Efendi de burada. İkisinin de keyfi yerinde Allah'a şükür. Yapılabilir İbrahim. Bana kalsa zaten süt hayvancılığı yapan bir işletme mutlaka besi işi de yapması gerekiyor. İnek istiyordu biri. İnek aha burada. Ayşegül gel kızım. Kızım gel. Gel. Gel sana biraz yem vereyim gel. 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 Şu deliği şu karşıya alsak iyi olurdu. Bu inek şu anda aşağı yukarı günlük 12, 13, 15 böyle. Yani verdiğimiz yeme bağlı oluyor genelde.
Amin cümlemizin. Toplamda şu anda aşağı yukarı 200 tane hayvan var ahırda. Niye? Neyi kötü? Senden akıllı hayvan. Yemin içinden köstebek çıktı ya. En ilginç olarak köstebek gördüm yani. Aman bulaşmayın. Ben size zaten işin eziyetini gösteriyorum. Tamam, iyi yanlarını da gösteriyorum ama büyük kısmı eziyet. İzleyin, daha zevkli. Burası 14 yıllık bir işletme. 2010 senesinde açıldı. 13 yılı bitirmek işte 13 yılını bitirecek, 14 yıllık oluyor. Adnan ne kadar iyi bakarsan o kadar olur. Yani 35-40 litreye kadar zorlayabilir bir Holstein. 45'i bile görebilir. İyi bakarsan verir. İyi bakmazsan vermez. 2 kere 2 4. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Git bak, yemin ediyorum mikropsun sen. Vallahi seni kesime yollarım ha. Uygun hayvan diye bir şey yok. Aha bunu veririm. Dişi. Buzağı değil ama simental sonuçta. 14 aylık. Canlı 280-300 kilo bandında. Bunu sırf buna özel olarak 55 liraya veririm. Kista ne ya? Ben anlamadım ki. Burak sık. Hatta 2 tane meme tüpü sık. Her memeye 2 tane sık.
Tertemiz oldu. Kist demedi bence ya. Kista başka bir şeydi ama benim de aklımda değil. He doğru doğru da olabilir. Kist diyor olabilir. Balaya diyor. <laughs> Tamam doğru. Olabilir. Yani Azeri kardeşim, kist varsa onun ne tür bir kist olduğuna bakmak lazım. Muayene edilmesi gerekiyor. Muayene edilmeden bir şey yapmak doğru olmaz. Kistin durumuna bağlı. Belki elle patlatılabilir bir kisttir. Belki iğneyle patlatılabilir bir kisttir. Belki kalıcı tümör tarzında bir şeydir. Tedavi fayda etmeyecektir. Yani onun bir kontrol edilmesi lazım. Ne tarz bir kist olduğuna bakılması lazım. Ona göre yapılır. Nuri, bugün gidecektim adı da gidemedim. Muhtemelen birkaç gün içerisinde gideceğim inşallah. Ali Eymen, ben şahsen arpa hasılına karşıyım. Bana göre çok yanlış bir şey. Recep amcanın birkaç tane videosunu da izledim. Arpa hasılı yutturursan hayvandan parazit falan çıkarırken ki videolarını izledim. Benim bundaki görüşüm şu. Belki Recep amcanın arpa hasılı parazitleri üretiyor ve dışarıya attırıyor. Yani parazitleri besleyen şey de belki arpa hasılıdır. Bunu ben şimdi kendim araştırmadığım için bir şey diyemiyorum. Ama ben 15 yıllık meslek hayatımda hayvancılık yaptığım süre zarfında hiçbir şekilde buzağdan o şekilde koca koca parazitler dışarıya çıkarmadım. Parazitle, yani o derecede bir parazit hayvanda barındırmadım. Öyle bir problemle karşılaşmadım. Yani belki de bu adamın besleme tarzı yanlış olduğu için zaten o parazitlerle karşılaşıyor. Yani kendini kanser edip yine kendi kendini iyileştirmiş gibi gösteriyor. Buna neyle örnek verebiliriz? Anladın sen aşağı yukarı demek istediğimi. Yani onun iyi sandığı şey belki de onun kendi problemin ana kaynağıdır.
Ya Elnare şey yapabilirsin ya yine bir prostaglandin yani boğsatma iğnesini bir iki doz, iki doz dediğim yani iki katı dozda bir uygula, kontrol et. Belki o patlatabilir ama bir şans yani muayene edilmeden net bir şey söylemek doğru olmaz. Aleykümselam Fito. Yok, baytar değilim. Sosyal medyada baytar değilim. Sosyal medyada baytar olmanın sıkıntıları var. Onun için çekim yaparken ben köylüymüşüm gibi hesap edin. Öncelikle üretirsek yeriz, artık ismini tam bilmiyorum ama kendin hayvanı melezlemen çok fazla sana bir verim kazandırmaz. Hele ki yerli ırkı melezleyeceksen zaten hiçbir yararı olmaz. En az bir 2-3 nesil atlamanla gerekiyor ki ne istediğin verimi alasın. Yani benim bundaki tavsiyem Angus'la Simental arasında. Ama yani sonuçta şimdi tohumladın, örnek vereyim, Angus olarak tohumladın. Çıkan hayvan yarı Angus yarı yerli olacağı için yine tam randımanı alamayacaksın. Aleykümselam Diyarbakır'a. Eyvallah Ali, sen adamsın. Yani bu tarz durumlarda direkt eldeki hayvanı çıkarıp direkt sürüyü değiştirmek daha mantıklı olur ki yapacağın en güzel şey de simental olur. Şu anda bizim Türkiye'de en dayanıklı hayvan simental olarak ön sırada. Ha, bir tane de ineğimiz yorumlara geldi. Aleykümselam Fatih. Ne yine yere alıyorsun? Gel vereyim. Al. Ne istiyorsun? Canın ne çekiyor? Onu söyle, onu getireyim sana.
İthalat çoktan durdu. <laughs> Eyvallah. Ay, Hindistanlı da biri geldi. Gaziantep Nurdan Ahır. Eyvallah Ali. Çok yaşa. Şen yaşama, çok yaşa. I am from Turkey. Valla Fatih 12. ayda açılacak diyorlar da açılmaz bence. Hadi Allah'a emanet. Biraz iş çıktı. Yayını kapatmam gerekiyor. Mustafa Çiftlik, Gaziantep Nurdan'la. You can know about Indian come as the army for help. Yeah, I know. Akıllı, bayağı akıllı. Çok sakin ya. O ben şu an onun morali bozuk. Niye bozuk? Şimdi anladım bak. Bu hayvan normalde her gün dışarı çıkmayı isteyen bir hayvan. Gel, gel çık gel. Bak şimdi o birazdan dışarıya kaçar. Fatih, video inşallah bu akşam paylaşacağım ki dün akşam paylaştım zaten. Mümkün mertebe her gün bir tane paylaşmaya çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Hadi Allah'a emanet.
Eleman şu an için bir tane Suriyeli bulduk. Yine de ismin neydi? Mustafa. Özelden ulaş bana. Ayarlarız bir şeyler. Şeyden Instagram'dan yaz bana. Instagram inek zamanı. Ben yazamıyorum ki ne yorum. Garip bir şey. Instagram inek zamanı. Bro, English or Turkish no change. İnek zamanı. <clears throat> Bir tane Hindistanlı var. O da inek zaman şeyini soruyor. Biriniz yazsanız da şu şeye chat kısmına Instagram inek zamanı 1 diye. İnek zamanı sonuna 1 koyun. İnek zamanı. Tartım yapmayacağız. Hayvanlar çok büyüdü. İnek zamanı 1. Sonunda 1 var. Instagram diye de başına yazarsan adam anlasın en azından. Ya beni küfrettirme Kerim şimdi durduk yere. Hadi Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.